Sevgilimiz karşı cinsle ne yapsa sinirleniriz. Yani. Böyle bir şey.
Ama daha bak daha kötüsü gelir bu arada.
Böyle bir şey kap... Daha kötü ne olabilir? Daha kötü ne olabilir? Üçe koydum direkt.
Ben de sıra. <laughs> Bak daha kötüsü gelir. Bu ne kanka? Dört diyeceğim. Daha kötüsü gelir. Duş.
Bu daha mı iyi?
Kanka duş falan gördüm şurada.
Ne düşüyor?
Duş.
Bu ne? Ekran profil fotoğrafı.
Çok kötü.
Beşe koydum. Böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok bu piyasada Kemal Bey.
Çok kötü.
Abi götü ağzına girecek baksana. Bu yüzden basket olmaz.
Kanka daha kötüsü gelir. Altı.
Ne demek bu kız her şeyden.
Daha kötüsü gelir. Al bak. <laughs> Dur kanka yardımcı oluyor, görmüyor musun? <laughs>
Kanka yardımsever ya benim sevgilim.
Ya.
O yüzden ikiye koydum. Ya bu okey ya bence. Çok sıkıntılı bir şey.
Çok kötü de.
Ya tamam normal.
Daha kötüsü aynen.
Motor sürüyor, ar- arkasına biniyor yani. Çok garip bir şey göremedim.
<clears throat> Bak bunun aa. <laughs> Yani bilemedim.
Hayır.
Birlik değil ama bak bire ta- daha kötüsünü gördüm. Niye böyle oldu ekranım?
Böyle bir şey yok kanka.
Çok kötü. Stalk.
Ama bire koyamam.
Ben
Sekize koydum.
net bir bu arada. Net. Bu ne oğlum?
<laughs> Bu ne lan?
<laughs> Koyamıyorum.
Yok aşkım ne kıskanacağım ya.
<laughs> Aa lan.
Normal elini öpüyor herhalde.
Evet çok kötü.
Okey ya bence. Çok şey bir şey yok yani.
Ya başka bir şey kalmadı.
Bunda ne var?
Da birlikte spor yapıyorlar.
Yine de ben
dokuzda kaldı. Başka yapacak bir şey yok.